Bugün Antakya'da Habib-i Neccar Camisi'ndeyiz. Neccar marangoz demek. Habib Yasin Suresi 2. Sayfada anlatılan kahramanlardan birisidir. Hz. İsa döneminde yaşamıştır. Hz. İsa Antakyalıları imana davet etmek için iki elçi gönderir. Yalnız Antakyalılar gelen elçilere inanmazlar. Derken Hz. İsa 3. elçiyi gönderir Antakya'ya. Antakyalılar ona da inanmazlar. Elçilerle Antakyalılar arasında bir tartışma başlar. Antakyalılar elçilere der ki, bu şehri terk etmezseniz sizi öldüreceğiz. Çünkü sizin yüzünüzden başımıza pek çok uğursuzluk geldi. Bu tartışmaların geçtiği esnada Habib şehrin öbür ucundan koşarak gelir. Halka seslenir. Ey halkımız, ey insanlar, sizden herhangi bir menfaat, ücret istemeyen bu gençlere iman edin der. Antakyalılar Habib'e der ki, ey Habib, sen de mi yoksa bunlara iman ettin? Ve daha sonra Habib'i taşlayarak öldürürler. Buraya, bu mekana Romalılar döneminde tapınak yapılır. Tapınak daha sonradan kiliseye çevrilir. Hazreti Ömer bu Antakya'yı fethettiği zaman kiliseyi fethin sembolü olarak camiye çevirir. Daha sonra Haçlılar bu mekanı yeniden kiliseye çevirirler. 1300'lü yıllara gelinceye kadar bu birkaç defa cami kilise şeklinde değişir. Memlükler ne zamanki Antakya'yı fetheder, yeniden camiye çevrilir ve o günden beri bu mekan cami olarak devam etmektedir. Kur'an'da anlatılan o kutlu elçileri rahmetle anıyorum.